Son seçimde Türkiye Komünist Partisi adına ilk belediye başkanı oldunuz. Yani Türkiye'de, ülkede ilk belediye, komünist belediye başkanısınız.
Evet.
Size insanları neden neden güven duydu? Nedeni nedir?
Kapitalizmin artık o sömürüsü insanlarda çok büyük bir derinlik yarattı. E, kapitalizmi yönetemiyor. Kapitalizmin sömürünü e, insanların iliğine kadar gitti. Komünistlerin, devrimcilerin, sosyalistlerin halkçı olduğunu aslında Türkiye'de değil, dünyanın bütün sınıfı, bütün işçileri, emekçileri biliyor. Bundan kaynaklıdır. Artık sosyalistler, sosyalizmin, yani bu kapitalizmin bu tüketim endeksli politikalarını olmadığından dolayı artık sosyalizmin yükselişi bize bir katkı oldu. Ama aynı zamanda da bölgede yaşadığımız bölgede sosyalist anlayışın, gücün, bu ilerici, aydın şeyin derste çok yoğun olmasından da kaynaklı durum olduğunu düşünüyorum. Bir de galiba Ovacık tecrübesi top güven verdi.
Anladım. Yani daha önce insanlar gördü ne yaptığınızı, nasıl çalıştığınızı, bir güven duydu.
Aynen öyle.
Böylece. Şimdi size oy verenlerin arasında Alevisi var, Sünnisi var, sağcısı, solcusu, Müslüman, gayrimüsliman. Kısacası toplumun her kesiminden e, çoğunluk size oy verdi. Şimdi dediniz ki daha önce Ovacık'taydım. İnsanlar e, nasıl çalıştığınızı gördü. Beklentileri gerçekleşiyor mu şu anda?
Şöyle, yani bütçesel açısından sorunlar yaşadığımızdan kaynaklı tam da hayal, hayal ettiğimiz ya da yapmak istediğimiz yapamıyoruz. Ee, ama bu e, böyle sürmeyecek. Yani birkaç sene içerisinde bunları bitirdiğimiz andan itibaren bu bütçe krizinde, bu ekonomik krizden çıkmaya doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş denge e, şeyi kurmaya başladık. E, bu, bu anlamıyla o sürece geldiğimiz andan itibaren e, o insanların özellikle beklentileri yavaş yavaş karşılanmaya başlayacak. Ama şöyle, yine, yine bir bölümünü karşılıyoruz. En azından e, bütçeye, ekonomik ve benzeri şey değil, e, dayanışma üzerindeki e, durumlar ya da üretime dair çalışmalarımız güçleniyor. Atıyorum, üretim alanları büyüyor ama şehrin genel ihtiyaçları karşılanmadığında, şehirdeki e, o karşıla, karşılanmayan durumdan kaynaklı insanların ya bu bunları yapamadığı eleştirisi tabii ki olacak. Şöyle, biz sınıf siyasetiyiz. Bizler e, renk, e, inanç, kültür ve e, ulusal siyasete bakmayız. Bütün insanların, ezilenlerin, yoksulların, bütün insanların e, eşit olduğunu ve onların ideolojik yapısına bakmadan eşit olarak bakarız. Bu anlamıyla da e, biz o e, söylediğiniz e, şeylerden uzak dururuz. Yani inanç, sağ, sol ve benzeri, biz öyle düşünmüyoruz. Biz yoksul, yani ezilenler, emek verenler, üretenler, e, kadınlar, L G B T'ler, yaşamın her alanında gerçekten bu ülkede e, Yönetime konan, konmayan, onları göz önünde bulundurmayan bir anlayışa karşı onlarla birlikte hareket ediyoruz. Ama şunu söyleyeyim, e, yerel yönetimler hep hepimiz biliriz ki kapitalist sistemde yerel yönetimlerin eğer dünyadaki ya da tüm ihtiyaçlarını üretiyorsa mecburu e, bir bütçe, bütçe ve bir e, ekonomi üzerinde kendisini var ediyor. Bu anlamıyla da önümüzdeki süreçte aslında bazı düşündüklerimizin yavaş yavaş yerine geleceğini ve bu geldikçe de insanların e, o düşünceleri, e, o talepleri karşılamış olacak.
Peki, peki e, sizin bu tarzınız Türkiye'ye yayılabilir mi? Yani komünist düşünce, komünist ideoloji e, Türkiye geneline yayılabilir mi? Yani geneline de olmasa önemli bir yer edinebilir mi?
Dünyaya yayılacak hocam, Türkiye değil, dünyaya yayılacak. Başka şans yok. Yoksa dağlar yok olacak, yoksa sular yok olacak, yoksa üretim alanları yok olacak, yoksa gıda değil, insanlar yok olacak. Yoksa gerçekten de parası olanlar yaşam hakkı verilmeyecek, eğitim yok olacak, paralı eğitim, paralı sağlık tüm dünyaya yayılacak. Kapitalizm tüketiyor, tüketim endeksi politikaları yürütüyor, yürütüyor. Onun için sadece Türkiye değil, tüm dünyaya göreceksiniz sosyalizm e, ve onun son, son neferde komünizm oraya yayılacak yani.
Yakın geçmişte e, komünizm döneminde Bulgaristan'da insanların çoğu baskı gördüğü için Türkiye'de komünist bir başkanın seçim kazanmasını farklı algılıyor. Bu insanlarımıza ne söylemek istersiniz?
Komünizm bireylerin e, temel yönetim biçimi olarak e, kapitalizme karşı kendisini savunma e, üzerine kur, kurulduğu o süreçlerde e, birçok insan aslında istediğini bulamadı. Ama aslında komünizm birlikte yönetim, yönetme kabiliyetidir. E, komünizm birlikte yönetmenin dışında e, üretimin eşit ve herkese eşit bir şekilde paylaşım politikasıdır. E, kimsenin baskı ya da kimseye zorla dayatma olarak değildir. Maalesef dünyanın birçok yerinde bazı kapitalizmin o saldırılarına karşı e, kendisi kendi içine kapanmışlık e, komünizmi aslında yaratmak istedikleri yönetim biçiminden uzaklaştırdı. Kendini savunar hale, hale geldi ve e, güvenlik politikaları endeksi yönetim biçimine evrildi. Ama esasen öyle olmadığını hepimiz biliyoruz.
E, şunu söyleyebilir miyiz? Yani Bulgaristan'da uygulanan komünizm veya sosyalizm e, yanlış bir uygulama seçti.
Yani çok e, araştırdığım bir şey değil. Sadece doksan sürecine denk geldiğinde o dönemlerdeki o dağılımda beraber insanların e, o kavgası, o durumu e, göz önünde bulundurarak ya da gö- görsel olarak e, izlediğimiz, gözlediğimiz kadarıyla anlamsız ya da E, tasvip edilmeyen durumlar ortaya çıktı ama e, eğitim ve benzeri şeylerde. Mesela ben bir iki tane arkadaşla burada görüştüm. Türkiye'ye dönmüş e, sağlık personeli çalışan arkadaşlara. Özellikle eğitim ve benzeri şeylerde o sosyal alanda başarılı olduğunu ama e, nasıl baskıcı yandan kaynaklı insanlara dayatmaların olduğu durumdan kaynaklı da e, insanların özgürlüğünün kısıtlandığına dair bir e, söylemi olmuştu bana. Eğer böyle bir durumsa e, evet, tasvip etmediğimiz durumlar. Yani komünizm sonsuz özgürlüklerdir. Yani yaşam yaşamın önündeki bütün engelleri kaldırmaktır. E, doğayı korumaktır. Sosyalizm, e, komünizm ya da sosyalizm e, doğa doğa canlının üzerinde, yani bütününe, yani doğanın yaşam hakkını savunan bir anlayıştır. E, birlikte yönetebilmektir, meclislerle yönetebilmektir. Geniş halk kitlelerinin e, söz sahibi edebilmektir. Yani bütün alanlarda bunu yaşayabilme kültürüdür. Ama e, Bulgaristan bu, bu meselelerde e, özellikle o çatışmalı ortamda, yani kapitalist anlayışın e, o baskısı, o çerçeveyi daraltmasından kaynaklı bu kültürü iyice yaratamadığını düşünüyorum.
Başkan, son olarak şunu sorayım. yirmi yıl önceki Türkiye ile bugünkü Türkiye'nin arasındaki fark nedir?
Kapitalist üretimi araçlarının bireylerde, büyük tekellerde buluştuğu sürece çok fazla bir şey değişmiyor. Sadece değişen güncel yaşam biçimidir. Yani o, o dönemlerde atıyorum telefonlarla, şey, ev telefonlarla göçen, şimdi artık internet üzerinde yaşamın değiştiği şeyler sadece değişiyor ama sömürü aynı sömürüdür. Ee, yoksul aynı yok, zengin aynı yok, aynı zengindir. Yani yaşam e, şeyi değişiyor ama kalite değişmiyor, yaşam kalitesi değişmiyor, e, dünya dünyadaki sömürü değişmiyor, doğanın talanı değişmiyor. Hep aynı şey. Hatta gittikçe derinleşiyor, hatta gittikçe kötüleşiyor.
Sosyalizm gelecek mi? Bunu söyleyebilir misiniz?
Sosyalizm artık bir ihtiyaç, artık bu bir zorunluluk. Yoksa hepimiz gideceğiz. Bak gıdaya bak, kirleniyor. Sanayi endeksli gıdalarla insanlar hastalanıyor, genetik hastalıklar geliyor. Zorunlu bir şekilde doğaya, toprağı kirletmeden doğaya dönüp üretim ilişkilerini toplumsal bütün katmanlara yaymak zorundayız. Sosyalizm gelmek zorunda. Gelmezse kaybedecek, doğa kaybedecek ve üzerinde yaşayan bütün canlılar kaybedecek. Emin olun. Bu bir zorunluluk. Bakın dünyaya bakın, ülkelere bakın. En demokratik siyaset üreten Avrupa bile sömürü dünyanın diğer ülkelerine baskı kuruyor. Artık yok ediyor. Yani sosyalizm bu anlamıyla bir, bir zorunluluk ama şunu da söyleyeyim. Sosyalizm kurtuluştur, çıkmazdır. Yani başka şans yoktur. Sosyalizm gelecek.
Başkan, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.